Ben de ona diyorum, ben bakıyorum. Aşağı yapmışlar yani.
67.
Ya yönetimde biraz olmadan adama bırakıyorsun. Bu taşlı mı yaşamış?
Şifa soğan alacak, sonra
15, 16.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer göreve başladığından bu yana kendisinde ziraat mühendisi olması sebebiyle tarıma verdiği önem giderek artmaktadır. Verdiği desteğe devam ediyoruz. Bugün burada Tarsus'a özgü, orijini Tarsus olan sarıulak çeşidini Tarsus bölgesinde dağıtıyoruz. Yaptığımız tüm projelerden çok önem verdiğimiz şey o bölgeye, o yöreye uygun olması. Bu sebeple de 2018 yılında coğrafi işaret alan Tarsus Sarıulak zeytinini fidanlarını da Tarsus bölgesinde dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Başkanımızın göreve başlaması itibariyle 2020 yılında atalık sarı buğday, lavanta fidesi, nergis soğanı, avokado fidanı hep böyle bu şekilde bölgelere, yöreye uygun ürünleri seçmeye çalıştık. Bu noktada da desteklerimizi sürdürüyoruz. 2021 yılı projelerimiz yine yöreye uygun, yöreye has çeşitlere olmasına dikkat edeceğiz. Üreticinin yanında olmaya, üreticiye destek vermeye devam edeceğiz.
Bugün burada Mersin Büyükşehir Belediye'mizin bölgemize has sarıulak zeytin fidanı dağıtımında bulunuyoruz. Bölgemizde yoğun şekilde talep var. Bu taleplere de Büyükşehir Belediye'miz gerekli ilgiyi göstererek çiftçilerimizi fidanlarıyla buluşturdu. Buradan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Ayrıca görevli arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyorum. Burada çalışarak fidanlarımızı, gayet güzel fidanlarımızı bize ulaştırdılar.
Dedim o yüzden bir yandan alın.
Helal sana. Vahap Seçer.